Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber asansör, Roblox asansör oyununda bugün sizlere asansör göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi Doruk diye bir takipçim girdi. Arkadaşlar, bazılarınız bana sordu, oyununa giremiyorum, oyununa giriş yasak diye. Benim oyunumun size yasak olmasının sebebi, ben Roblox Studio'dan ayarını Publish and Friends'e yaptım. Yani tek Friends'lerim girebiliyor. Siz de girmek isterseniz ee, ne onun adı? Size girmek isterseniz o girmek istiyorsanız oyunuma ee, kanalıma önce abone olacaksınız. Yani önce Roblox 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 arama kısmına geleceksiniz. Ee, ne onun adı? Arama kısmına Pro T P M K. Şimdi oyunuma nasıl girilir göstereceğim, video satacağım. Farklı bir hesaba girip telefonumdan. Evet arkadaşlar. Yapmanız gerekenler bunlar. Abone olduysanız yorum yazacaksınız. Bir dakika. Takip, takipçim de buralarda bir yerdeydi ama. Nereye gitti lan o? Allah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı böyle dizayn ettik. Ne oluyor lan? Duyuyor musunuz? Asansörün şu anda alarmı çaldı. Takipçim basıyor mu yoksa ben bir dakika yazacağım. Lan. Lan ben bug'a girdim. E, inmi. Bir dakika arkadaşlar, yazdım takipçim sen mi bastın diye. Cevap bekliyoruz ama cevap gelmedi. Cevap bekliyorum ama hala yazmadı. Dondu mu netti lan? Çocuk. Ah. Abi asansörde K Aba asansörde kaldım. Aba! Hangisi? Diye yazdım. Allah Allah. Gidip kurtaracağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar, bir dakika işim vardı. on beş sarı etiket. Aba on beş katlı. Benim kaldığımın yanındakini diyor çocuk. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar bir dakika, o yüzden bu telefonu buraya koymam lazım. Çünkü asansörü açacağız. C K'ye gerek yok. Ben jeneratörü de bağlatmıştım. Alarm çalıyor. Tamam. Hemen şeyi alıyorum. Gündüzmüş. Hemen arabaya alıp gidiyorum arkadaşlar. Alarma basıyor takipçim, korkuyor. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakın asansörler için jeneratör eklettim ama herhalde on beş katlı için on beş katlı şey mi olmalı? Belki on beş katlının başka sorunu vardır. Alarmı çalıyor. Allah Allah. Şu sarı etiket alınıyor. Hatta videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Hatırlıyorum. Hemen gidelim. Allah Allah. Niye kaldı ki? Tabi sarı etiketli asansörden her şeyi beklerim ben. Yani. Sarı etiketliden her şey beklenir. Hangisi oğlum? Ben bunların birine de bakım yapmıştım ya. Galiba şu sarı almıştı. Bir de şu sarı almıştı. Hangisi oğlum? Katı sansürlendi. Allah Allah. Alarm çalsa. Aa, çok yakından geliyor.
Evet evet bu. Üçüncü, üçüncü kata doğru ok gösteriyor. Tamam. Geldik. Sakin ol. Sakin ol. Geldim. Tamam abi yazdı. Nasıl kaldı ki bu? Anlamadım ben. Bu deme. Aynen bu. Asansör ara katta kalmış lan. Bu nasıl bir şey lan? Hemen asansörün üstüne çıkmamız lazım. Şöyle hemen mühürleyeceğiz asansörü. Şöyle. Kabinin ışığı buradan gözüküyor. Şöyle bir buradan bir açayım. Aynen. Aa. Dur, havasızlıktan bu olabilir çocuk. Değil mi arkadaşlar? Şuradan aşağıdan kapıyı açayım. Dostum. Çıkamaz bu. Bir dakika. Bekle, asansörü üste alacağım. Çocuk çıkamaz, gördünüz değil mi arkadaşlar? Çocuk çıkamaz. Allah Allah. Bir dakika, ben uçmam lazım bir dakika. Şöyle. Ee, şuradan üstüne bir çıkayım şuradan ben. Evet. Şu an ben çıktım. Asansörü yukarı alacağım. Sonra da takipçimi çıkardıktan sonra asansörü kapatacağız. Ve saat dokuz, saat onda başlayacağım tamir etmeye. Şu an hareket ediyor asansör. Şöyle. Tam kata getirelim. Şuradan anam alacağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Asansör manuel aldı. Çıkartın çocuğu öyle. Şöyle. Aa, tam durmuş. Evet. Gel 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 gel. Oy, korkmuş çocuk. Aa, düştü. Tamam.
Evet, düştü çocuk. Tamam. Ben şimdi şunu bir otomatiğe alayım. Sonra da kapatırım. Kendi kendine manuele geçmiş asansör. Neden olmuş bunu da ben de anlamadım. Manuele geçmiş. Allah Allah. Neden acaba? Neyse şimdi çıkar damdan kapatırız. Şuradan hemen E'ye basıyorum. Şöyle hemen şuradan bir çıkayım. Şuradan kapıyı bir kapatalım. Tamam. Bir dakika. Kapatamadım. Evet, şu, şu an kapattım. Gidiyoruz dama doğru. <clears throat> Asansörü kapatacağım arkadaşlar. Bu insanlar binip, binip kalabilirler. Ben oyunda olmadığım zaman. Ben yirmi dört saattir o yirmi dört saat oyundayım ama yani bir olmadığım zamana denk gelir kalırlar. Nefessizlikten Allah korusun ölebilirler. O yüzden şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, siz de görün. Şöyle asansörü kapattık. Geri açılıyor lan. Bir dakika arkadaşlar. Evet, panosu açık kapattım asansörü. Evet arkadaşlar, takipçim aşağıdan şu anda nefesleniyor. Çocuk kaldı asansörde. Korktum ben de bayağı. Sanki onun yerinde ben varmışım gibi. Bakalım asansör çalışıyor mu? Asansörü kapattım. Evet. Çocuk nefesleniyor. Evet, asansörü kapattık. Evet arkadaşlar. Bir videodan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gözlüklerimiz aynı bu arada. Çocuk benim fanım olduğu için çocuk gözlüğü bile aynı yapmış. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay. Sağ ol abi. Sağ ol abi, nefessizlikten ölüyordum. Aba! Pardon arkadaşlar. Hasan.
Asansörü kapattık. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dakika, hemen takipçimin yanına geçeyim. Video on üç dakika olmuş. <clears throat> Dur bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çocuğun hayaliydi benim kanalımda çıkmak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, görüşürüz. Bay bay. Abone, like, like. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Canım takipçim benim. Seni çok seviyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.